Merhaba beni ve kanalımı takip eden arkadaşlar. YouTube kanalım TikTok Türkiye'ye hoş geldiniz. TikTok'un en güzel ve en harika videolarını sizler için topladım ve bu videoda özetledim. Bugün yine yeni danslar, trendler ve çok daha fazlasıyla ilgili size hazırlandım. Videoyu sonuna kadar izleyin ve videoyu nasıl bulduğunuzu yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Eğer beğenirseniz, ileride bizden hiçbir videoyu kaçırmak istemiyorsanız beğeni tıklayın ve kanalıma abone olun. Bu bize büyük bir destek olur. Umarım videoyu beğenirsiniz. Ve şimdi size iyi eğlenceler.
Boom, the gorilla stomping in a zoo. Check the vocals, animal is getting.
Él no va a hacer nada. Si lo pillo por la calle dice, si lo pillo por la disco dice, si lo pillo por el área dice, si lo
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Solup gider benliğimiz belki kadın.
Miroir, dis-moi qui est le plus beau, quitte à devenir mégalo. Viens donc chatouiller mon ego. Allez, allez, allez.
Portakal sık, limon sık, gel hatta benim ponçik yanaklarımı sık. Ama canımı sıkma. Benim canımı sıkma.
Quiero conquistarla porque sé que me conviene. Quiere, mm, ah, mm, voy a darle, mm, ah.
With it, crew drop.
Done just sing this song, so wrap me in plastic and make me shine. We can make a dollhouse, follow your design.
Sen değil, siz gelin. Biriniz değil, hepiniz gelin. Kazanamayacaksınız.
Ta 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 sen var ya sıyırmışsın kafayı.
Si se pone de espalda porque quiere pot. Porque quiere pot. Tra, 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 tra.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum bir firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara.
Lassù in montagna, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 seppellire lassù in montagna, sotto l'ombra di un bel fior, fior.
Şuna bakın, kokoşlar eski numaralarına başlamış. Niye şaşırmadım acaba?
Ben hep şaşırırım. Vay canına, şuna bakın, bir kamyon.
Gucci, Prada, Louis, на мне только Fendi ходит.
The B, it's M to the B, it's M M M M M to the B, it's M to the B, it's M to the B, bang.
Hiç umut yok. Her zaman çıt kırıldım bir kız olacağım. Çıt kırıldım.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Свете помоги, но это не ее забота. Небо голубое, спишь в моем покое, солнце золотое подарила.
Right foot, two stumps. Left foot, two stumps. Slide to the left. Slide to the right. Crisscross. Crisscross. Cha-cha, real smooth.
Dalga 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 dalgalanıyor. Dalga dalga.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum bir firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, bizi doldursun odalara.
Yerimde saydım.
Sevgili izleyicilerim, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. İleride bir videoyu kaçırmamak için abone olmayı unutmayın ve bu videoyu beğendiyseniz beğenin ve yorum bırakın. Mesajlarınızı dört gözle bekliyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.